Burada hala sanat yaşıyor mu? Evet, yaşıyor ama artık formunu değiştirdi denilebilir. Aslında burada The Drawing Center, Leslie Lohman Museum of Art gibi yerler hala özgün sanat üretimi yapıyor. Yine sokak sanatı, duvar resimleri hala karşınıza çıkıyor. Bu videoda da birkaç kere gördüğünüz grafitiler. Pop-up galerileri ve bağımsız sanatçılar hala burada sergilerini açıyor. Soho Art Walk gibi etkinlikler burada yapılmaya devam ediyor. Yani eski avantgard özgürlük havası artık eskisi kadar yok ama geçmişin izleriyle hala yaşayan bir bölge.